Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ta yeni çıkardığımız karakterlerden biri olan Squeak oynayacağız. Test edeceğiz. Tüm modlarda deneyeceğiz abi. Ee, sandık açılımında Berle'nin yanında Squeak'i de bildiğiniz gibi çıkarmıştık. Berle'nin videosunu, gameplay videosunu attık ve girdiğimiz tüm savaş modlarında düşmanlara bayrak çektirip diz çökertmeyi başarttık. Bakalım Squeak karakterimize de e, Berle'de yaptığımız şeylerin aynısını yapıp videomuzu güzel bir şekilde zaferlerle beraber noklayabileceğiz mi? Birazdan e, videonun ilerleyen dakikalarında bunu hep beraber göreceğiz. Ama ilk önce şimdi savaşçılar kısmından karakterimizi bir yükseltelim abi. Kaç seviyeye kadar yükselebilir bilmiyorum ama yine bir sekiz seviyesi falan vardır diye düşünüyorum. En kötü yedi seviyeye kadar yükseltiriz. O zaman ben şöyle yükseltmeye başlıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, ne kadar çok like atarsanız, ne kadar çok kanala abone olup güzel güzel yorumlarda bulunursanız benim de e, o derecede Brawl Stars çekme şevkim artıyor ve sizlerin istekleri doğrultusunda Brawl Stars'ta güzel güzel videolarla beraber e, hem eğleniyoruz hem de güzel bir içerik çıkartmış oluyoruz. sekiz seviye oldu bu arada. Ne yazık ki bu da Belle gibi dokuz veya on seviyeye ulaşamadan sekiz seviyede kaldı ama sekiz seviyesi de gerçekten çok güzel iş göreceğinden ben eminim. Totalde bin üç yüz elli hasar, bin üç yüz ellide e, süper büyük kütle hasarı varmış. Yani e, şeyi ne derler ona, ultisi ultisi aklıma gelmedi. dört bin sekiz yüz altmışta sağlığı varmış karakterimiz. Şöyle bir seç diyelim. Kostümü falan var mı? Kostümü falan yok abi galiba, veyahut da daha çıkmamış bize. Her neyse, görmüş olduğunuz gibi karakterimiz sıfır kupa, hiç maç girmedik. Şimdi ilk önce e, rutin olarak geçen Belle karakterinde yaptığımız gibi e, hesaplaşma, elmas kapmaca, futbol, ondan sonra soygun moygun, artık neler varsa, hangi modlar varsa teker teker girer. E, zaferlerle beraber videonun yavaştan sonuna geliriz. O zaman ben şimdi ilk maçımız olan e, hesaplaşmaya geçiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi abone olup like atabilirseniz beni de gerçekten hem desteklemiş hem de mutlu etmiş olursunuz diyerekten haydi yine beraber savaş alanına geçelim. Savaş alanında görüşürüz. Herkese iyi seyirler. Evet, Squeak League maçımız başlıyor arkadaşlar. Şimdi bu karakterimizin canını, hızını, saldırısını, menzilini, her şeyini beraber bu şekilde e, ele alacağız. Menzili fena değil. Menzili işlevli. Saldırısı da şu şekilde düşmanların üzerine yapışıyor. Ve belli bir zaman sonra patlıyor ve düşmanlara gerçekten güzel de bir hasar veriyor gençler. Şu şekilde üzerine atarsanız yapışıyor ve bir zaman sonra patlıyor. Bak şimdi sen öldün kanka. Gerçekten çok güzel öldürdük. Çok da güzel dodge'ladık. Ama sağlığı gerçekten çok az olmuş. E, ultisini de şu şekilde göstereyim. Bir tane bomba atıyor. Aynı Mike'ın böyle e, ultisi gibi. Bombamız patlayınca da, yani ultimiz patlayınca etrafa küçük küçük böyle yapışkan bombalar sıçrıyor. O yapışkan bombaları da birisi yakalanırsa güzel güzel hasarlar yiyip lobiye tak diye dönüyor. Aynı karakterimiz bu şekilde gençler. Ne bir eksik ne bir fazla. Bak bu fazla yaşamaz. Ben size söyleyeyim. Bir de şunu al kanka. Al bir de şunu al, tamam. Sen gittin kanka.
Şunları da kıralım. Lan yanlış yere attım. Dur. Heh, tek yiyeceğim mi yemezsin. Şimdi bir El Primo kaldı, bir de ne kaldı abi? Tamam. Tik kalmış. Tik geberdi. Tik benim elimde can verdi. Seni de şöyle ultimle öldürsem nasıl olur? Sen de biraz oynayacağım kanka. Bak. Oy iki bin yedi yüz. Öldün. Tak. on numara beş yıldız. Arkadaşlar karakter gerçekten çok güzel. Ee, bakalım şimdi sıradaki maçımıza geçiyoruz. Elmas kapmaca geçiyoruz. Elmas kapmacada da e, karakterimizle çok güzel V S'lere girip onlardan da sağ bir şekilde çıkabilecek miyiz? Takıma e, güzel bir şekilde adapte olup e, maçımızı kazanabilecek miyiz? Bunu görmek üzere elmas kapmacaya geçelim. Bakalım orada bizi neler bekliyor. Elmas kapmaca savaşında görüşürüz. Elmas kapmaca da başlıyor gençler. Bakalım bizim takıma kimler gelmiş. Tamam. Ya bizim takım fena değil. Bir supportumuz var, şifacımız var. Bir de taretçimiz var. Bunların ikisi de gerçekten bu elmas kapmaca için e, olmazsa olmaz karakterler de bu adamlar niye pasif oynuyor bu şekilde? Oy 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 lan ben yakalanmam hiç iyi olmadı bak. Benim yakalanmam gerçekten hiç e, iyi olduğunu söyleyemem. O kadar orada kişi var, herkes geliyor bana saldırıyor. Biraz da önde olduğumdan kaynaklı tabii ki de bu da. Abi bu yapışkan bombalar gerçekten mat ediyor ya. Şah çekmeden mat ediyor direkt rakibi. Şunu da al kanka. Lan bak hepsinin canını ben azaltıyorum. Siz öldürüyorsunuz ama. Gerçekten bu şekilde olmaz. Bakın şimdi izleyin. Lan adamların canı yok şu an. Hepsine ben vurdum öldürdüm neredeyse. Öldü kanka o. Bırak bırak bırak. Oh. Yapışkan bombaları bu yüzden seviyorum işte. Bak şimdi Colt nasıl eriyor. Gördünüz mü gençler? Colt bildiğin eridi abi. Sünger gibi eridi. Öldü öldü. Hop tak. Lan nasıl ölmedi? Şimdi öldü. Çok güzel. Şunu da al kanka. Oy yalnız vallahi bildiğin eritiyorum eritiyorum. Biraz canımızı toplayalım. Tak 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 tak. Hepsi gidiyor abi. Hepsi eriyor. Hepsi eriyor. Bir de ağlama ifadesi çekelim, iyice çıldırsın rakip. Ya elmas kapmacı da bildiğin adamları hiç yaklaştırmadık ki. Kötü girdik. Direkt ortaya gittim. Herkes bana vurdu. Ee, girdikten sonra da bir geri çıktım abi. Allah'tan Rosa beni takip etmeyi bıraktı. Bu da onun sonu oldu. Ee, takımı bildiğin ortadan ikiye böldüm. Hepsini de erite erite e, elmas kapmacamızda bu şekilde kazanmış olduk arkadaşlar. Şimdi sıradaki futbola geçelim, yani savaş topuna geçelim. Bakalım savaş topunda e, düşmanlara karşı da yine işlevselliğimizi sürdürecek miyiz? Bunu görmek üzere savaş topunda görüşürüz. Evet, savaş topu da başlamak üzere abi. Karşıda yine Rosa, Mosa, Colt falan var. E, hem tank hem de uzak dövüşleri seçmişler yine. Bakalım onlara karşı üstünlüğümüzü burada da sağlayabilecek miyiz? Öldün kanka. Yapışkan attım ya. Oğlum direkt bitirmeyin ya. Vallahi direkt bitirmeyin. Atma atma. Adamsın eyvallah. Atma diye ben girdim, ben öldüm abi. Bu nasıl bir şey oldu ya? Atmasın, önünü kesin, böyle atarsın topu çalayım falan diye ben e, önüne girdim de adamın. Adam bildim beni terse yatırdı. Topu geri çekti ve benim ölmemi sebep verdi orada. Oy! Üçlü combo.
Atma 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 atma. Lan atma lan atma oğlum atma ya. Arkadaşlar ben e, zevk alamadım ilk futbol maçından. O yüzden hiç zaman kaybetmeden ikinciye geçelim. Şöyle hemen geçelim abi. Gelen gelir, gelmeyen kendi bilir. Çünkü abi otuz saniyede otuz beş kırk saniyede falan bitti. Çabuk bitti. Eh bu sefer bir tık sıkıntılı rakipler geldi. Güzel abi. Jesse falan geldi. Bakalım onlara karşı nasıl savaşacağız. Oy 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 kanka bu kadar da çabuk erimeyin ama ya. Gözünüzü seveyim, bu kadar çabuk erimez. Bu arada sunucularda çok hata var Brawl Stars'ın son zamanlarda. Çok kasıyor. Bak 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 bak. Ben vuruyorum, siz nasıl killimi çalıyorsunuz? Bu olmaz ama. Barley var ya, Barley bitti bitti. Al kanka şunu da. Sen o topa sakın koşmayı düşünme. Şunu da al. Şunu da al. Sana bildiğin kurulu bomba atıyorum. Oo bizimki güzel dodge'ladı he. Güzel tuttu topu. Bak bu işte bu savaş izlenir abi. Bu savaş biraz çekişmeli geçiyor. Öl lan şurada sen. Lan ben de öldüm. Hop o da öldü ama. Tamam. Mayınıma yakalandı. Bak benim öldürdüğüm solda gözükmüyor. Adamların öldürdüğü sağda gözüküyor. Bu da bir ayrı bir saçmalık olmuş bence. Ne? Bana mı atlayacaksın? Gel atla. Lan kime atıyorsun? Orada kim var? Jesse'yi indirin abi. Lan gol yedik. Vallahi billahi gol yedik. Neyse comeback geliyor abi o zaman. Oo erittim erittim. Götür at götür at. Adamlarla şaka yapma bak. Adamlar şakaya alınacak adamlar değil. Hoppala. Comeback geliyor arkadaşlar. bir sıfırdan iki bir hazır mıyız? Bakın yine aynı taktik. Hepsi böyle avel gibi topa sıçradığı için ben de direkt ortalarına atıyorum ve bu şekilde de maçımızı büyük ihtimal kazanacağız. Ben şu adamı da öldüreyim de şuradan. Şuraya bir kilitlim seni. Ya oğlum oradan gidilir mi be? Yapma gözünü seveyim. Oo helal lan. Attılar ve bitirdiler. Kim M V P? Bak bu sefer hak etti ama adam. Aralardan topu kaçırma gitme falan. Öldü dediğimiz zaman gidip adam aralardan kaçırdı. Ee, ikinci zaferimizi de bu şekilde almış olduk abi. Gerçekten ikinci savaş bambaşkaydı. İlkine kadar otuz otuz beş saniyede bitse de ikincisi bir tık da olsa zorladı. bir sıfırdan iki bir yaparak comeback ataraktan e, maçımızda noktalamış olduk arkadaşlar. Şimdi soyguna geçelim bakalım. Soygunda da gerçekten çok kullanılan karakterlerin arasında olan Squeak e, işlevselliğini yitirecek mi yoksa koruyacak mı, bunu görmek üzere son maçımız olan soygunda görüşürüz. Soygun başlıyor. Bu arada son savaşımız dedik de yani bir daha ödül avı falan da var. Ödül avına da gireriz abi. Niye son savaş olsun değil mi? Yani Squeak herkesin çıkartabileceği bir hero değil çünkü çıkma şansı gerçekten çok sınırlı, çok düşük. Bak karşıya da gelmiş. Ben öldürdüm onu. Yok öldüremedim. Lan adam güzel attı da tutturamadı. Ben şimdi gideceğim direkt base'e saldıracağım abi. Direkt. Bir tık da hızlı olsa karakter var ya. Gerçekten tadından yenmez. Ben full base'de oynadım. Adamlar da full bana oynadı. Hiç sıkıntı yok. Hop tak vurdum vallahi adama.
Ya sen öleceksin ya ben kanka. Aha ben öldürdüm. Şöyle bir gidelim. Saldıralım abi base'e. Şunu da atayım kaçar. Ben kaçar abi. Of üç üç vuruyoruz. Oğlum ben varken sana burada lokma çıkmaz. Squeak. Buranın Squeak'i benim. Sen anca ne Squeak. Bak yine çaldı. Bir tık canım da olsun. Lan takip etme, ben sana atmadım. Ben base'e attım ya. Bütün hepsini tankladı adam var ya. üç tane saldırı attım, hepsini tankladı herif. Al bunu da tankla. Ee ne oldu? Paramparça ettim oğlum hepinizi. Siz bana saldırmaya devam edin. Ben direkt base'e gidiyorum. Şuralara. Sen bana vur kanka. Ben base'inizi bildiğim paramparça ettim. Hop kırk bir. Burada önemli olan ölüp öldürmek değil, base'e ne kadar vurdunuz arkadaşlar. Bizimkiler adamlara çok münakaşa giriyor. Çok oyalanıyor ama hiç gerek yok. Base'imi de bir yandan koruyorum. Tam rakibin gidişat yoluna. What? Tutmadı ama biz daha öndeyiz. Ben şöyle tak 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 vurmaya devam ediyorum base'lerine. Sana da vurayım kanka. Gel yaklaş biraz. Şunu atayım. Tamam ben öldüm. Ben öldüm ama çok sağlam hasar verdim. Bir yirmi, yüzde yirmi canını daha yedim tek başıma. Bizimkiler böyle sadece avel gibi e, base'i koru. Lan gidin hepiniz bir kere vursanız zaten bitecek oyun. Oho adamı eritti lan bildiğin. Bizim Nesquik. üç tane daha attım. Tak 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 tak. bin üç yüz elli bin üç yüz elli son bir vuruşluk canı kaldı. Abi gidin vurun ya. Bak Bellesin. Ben Belle olsam üç dört vuruşla bitiririm zaten oyunu. Yok ben süreyi bitirmem kanka. Ben gideceğim bizzat bitireceğim. Hadi hadi bitirebileceğiz mi hadi. Tamam bitti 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 bitti. Şöyle bir de ağla çekelim. Oo. Yıldız oyuncusu tabii abi. Bizimkiler anca böyle savunmayı, yok ateş etmeyi, gelenleri savuşturma oynadı. Ben adamları gerçekten üç ve bir atarak nefes aldırmadım ve soygunu da bu şekilde halletmiş, aradan çıkarmış olduk arkadaşlar. Şimdi gerçekten son maçımıza, yani ödül avına geçelim. Bakalım ödül avında da yıldız oyuncu yani M V P olabilecek miyiz? Bunu görmek üzere son savaşımız olan ödül avında görüşürüz. Ödül avımızla başlıyor gençler. Haydi bakalım burada da birinci olabilecek miyiz? Abi yani şu karakter nedir ya? Ya şu nedir abi? Şunu neden alırsın ki? Yani en gereksiz karakterlerden birisi bence bu haritada. Yani gidersin savaş topunda alırsın eyvallah da. Yani onu burada almak nedir abi? Oy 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 bir dakika bir dakika, kim kim öldürüyor? Oğlum bak kill çalıyorsun. Sonra benim dediğimi bana yedirmiş oluyorsun. Yapma, kill çalma. Karakterle yakına girmemem lazım. Ama bayağı hasar verdim. Oo hatta bir kill çıkarmışım buradan. Çok iyi. Bayağı bayağı da asist verdim.
Şunu şöyle bir atayım abi. Adam varsa zaten yapışır. Tamam, etrafımız temiz. Sen beni öldürürsün. Oy, ben öldürdüm lan, güzel. Bak benim öldürdüklerim yanda gözükmüyor abi. Neden böyle oldu gerçekten hiç fikrim yok. Şunu da şöyle şuraya atayım. Lan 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 yapma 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 yapma. Oh, çok sağlam kaçtım yalnız he. Vallahi billahi. Hoppala. Bak yine bayağı vurdum. Gidecekler, çalacaklar. Şimdi izleyin. Bizimkileri erittiler bildiğin yalnız he. Tamam öldü. Bırak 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 bırak. Yapışkan bombayı yedi abi, ölmez mi? Ya oğlum üç v bir atıyorum, gelsene buraya. Adama bak, beleşe konmayı bekliyor herif ya. Hadi bakayım oğlum. O son attığım ulti var ya, bana oradan bir kill getirdi. Solda ismini ne kadar yazmasa da bir kişi bende kaldı. Onu buradan gördüm. Sen böyle kanka bak, şu adama verecekler lan. Karakterin ismini unuttum ya. Şu korkusuz yazan var ya, şu gülen Mortis Mortis. Karakterin ismini bir an unuttum. Mortis'e verecek abi bence yıldız oyuncu. Çünkü adam full kill çaldı. Hayır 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 hayır. Evet evet, Mortis'e verecek. Fena oynamadı ama gerçekten çok kill çaldı abi. Baya baya kill çaldı hatta. Neyse ki ödül avında bu şekilde güzel bir maçta, güzel çekişmeli maçın ardından noktalamış olduk. Evet, şöyle bir geri dönelim ve çıkış yapıp ana menüye dönelim. Büyük kutu geldi mi? Geldi abi, tamam. Bu şekilde gidip büyük kutumuzu açalım. Bakalım ne vereceksin. Hadi güzel bir e, aksesuar ver. Karakterlerimizin aksesuarı açıldı ama hiçbir şey vermeyeceğim. Tamam, anladım ben seni. otuz tane de belle vermiş oldu. Evet arkadaşlar, Brawl Stars'ta bir videomuzun daha sonuna geldik. Ee, dediğim gibi daha fazla Brawl Stars videosu istiyorsanız ve ekstradan da attığımız videolardan haberdar olup beni desteklemek istiyorsanız şöyle abone olup zil bildirimlerini açabiliriz ve e, videoya güzel bir şekilde like atarsanız dediğim gibi Brawl Stars videolarının devamının gelmesini olanak sağlamış olacaksınız. Şu an ekranın köşesine çıkan videoya tıklayarak da çektiğimiz bir önceki Brawl Stars videolarını da izleyebilirsiniz. Kutu açılımını izleyebilirsiniz. Abonelerle savaştıklarımızı izleyebilirsiniz. Koyduklarım kadar e, i butona da koyacaklarım var. O zaman yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Esenle kalın. Bay bay.